Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den niye niye benim hoş geldiniz Call of Duty Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son yapay zekaya karşı pratik yap oyun modunda oynamıştık ve e, iki bin otuz beş skor almıştık herhalde diye hatırlıyorum. E, öyle mi yapmıştık? Sanırım öyle yapmıştık ya. Dur bakalım. Bir geçmişten bir bakalım. iki bin sekiz yüz kırk beş skor almışım. Tamam, güzel. Hemen daha fazla lafı uzatmadan aksiyon olaylara giriş yapalım. Evet. Kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. yüz on, yüz iki, yüz on sekizlik ve yüz bir seviyelik oyuncular var. Vay anasını. Evet, bu bölümde herkes açık oyun modunda Crossfire haritasında oynuyoruz. Vallahi biraz zorlanacağız ama bakalım ne olacak. Onlar yüz on, yüz iki için, yüz iki seviyelik oyuncular biraz tehlikeli ama bakalım. Headshot yaptık lan adama. Os, adam keskin nişancı. Ulan adam keskin nişancı çıktı. Ulan gel lan buraya. Ulan. Abi ne oldu şimdi? Ha, sıkıntı yok, tamam. Lan çekil şuradan, kurtul şundan. Ulan var ya. Ulan. Ulan kilimi çaldı. Şurada bir adam var, kilimi çalıyor. Ulan şu yüz iki seviyelik oyuncuya bak ya. Pus. Pusmuş. Hop. Ulan. Yedi ama. Abi hiç o hiç hoş oluyor mu bu ya? Hiç hoş oluyor mu bu? He. Abi bu yüz iki seviyelik oyuncu var ya. Tipe bak. Tipe bak lan. Lan bir öl. Aa, bir öl.
Ulan var ya. Tipe bak. Tipe bak anasını satayım. Tipe bak. Evet arkadaşlar, herkese açık oyun modunda Crossfire haritasında oynadık ve şu yirminci ee, Nok Nuk Vardy olan oyuncu maalesef affetmeden maçı kazandı. Bence hile yapıyor arkadaşlar. Bence hile yapıyorlar. Bence hile yapıyorlar. Yoksa bu kadar çok şey yapamazlar. Evet arkadaşlar, diyecek bir şeyim yok yani. Yani artık bu oyunun artık cıvığı çıkmış. Cıvığını çıkartmışlar. Ya kademe yükselmek için ya tüm saatlerini bu oyuna harcıyorlar ya. Ayıp ya. Ben buradan bütün oyunculara sesleniyorum. Sıkıyorsa karşıma gelin. Sıkıyorsa teke tek gelin. V S'ye gelin. Hadi lan, bekliyorum. Hadi bakalım, bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'nin yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Bunu telafi etmeye çalışacağım. Ee, videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölüm beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açarak her yeni attığım videoda bildirim alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.